daha da pekiştirmenin yolları üzerinde durduk. Türkiye olarak tüm bu hususları akılda bulundurmak suretiyle geçen sene Eylül ayında Banja Luka Başkonsolosluğumuzu da faaliyete geçirdik. Kıymetli misafirler, bugünkü görüşmelerimizde ortak coğrafyamız Balkanlarda bölgesel işbirliği ve entegrasyonun ilerletilmesi konuları da gündemimizdeydi. Değerli Konsey Başkanı ve üyelerini Haziran ayında Antalya'da gerçekleştireceğimiz Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesi'ne davet ettim. Müteakip toplantısını Saraybosna'da yapmayı kararlaştırdığımız Türkiye, Bosna Hersek, Sırbistan üçlü zirvesini de inşallah şartlar el verdiğinde gerçekleştirmeyi arzu ediyoruz. Türkiye, Bosna Hersek, Hırvatistan üçlü mekanizmasına işlerlik kazandırma noktasında da mutabıkız. Ülkemizin Bosna Hersek'in başta NATO olmak üzere Avrupa Atlantik kurumlarıyla entegrasyonuna olan desteğini bir kez daha teyit ettik. Bugün gerçekleştirdiğimiz görüşmelerin somut işbirliği adımlarımızı daha da pekiştireceğine inanıyor, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tüm Bosna Hersek halkına en derin sevgi, selam ve muhabbetlerimizi iletiyorum. Devlet Başkanlığı Konseyi Başkanı ve üyeleriyle heyet mensuplarına bir kez daha hoş geldiniz diyor. Şimdi sözü kendilerine bırakıyorum.
Jednom uspješnom sastanku u kontinuitetu između Bosne i Hercegovine i Turske. Zahvalnost prije svega predsjedniku Erdoganu na pozivu. Pandemija jeste zaustavila naše kontakte i spriječila da budu
Öncelikle ben Sayın e, Cumhurbaşkanı bizi e, burada davet ettiği için e, teşekkür ediyorum.
nismo stali. I sada je trenutak baš da krenemo dalje i potpisivanje ova tri sporazuma svakako će doprinijeti ubrzavanju naše saradnje.
Tabii ki pandemi ilişkilerimizi biraz e, durdurmuştu fakat tamamen durdurmadı.
Velika su očekivanja naše
Tabii ki bu üç e, anlaşmanın imzalanması bizim ilişkilerimizi e, daha iyi seviyeye çıkartılması açısından son derece e, önemli olacaktır. Tabii ki Saraybosna-Belgrad Otoyolu projesi e, çok önemli bir e, iş ve buna tereddüt eden ve şüphe duyan her kimse e, şunu bilmeli ki bu proje değerlendirilecek ve gerçekleştirilecek. Biz elimizden geleni yapıp bu projeyi hem Bosna Hersek Federasyonu'nda hem Bosna Hersek'in Sırp Cumhuriyeti'nde gerçekleştirilmeli. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı'nın Erdoğan'ın inisiyatifi olmasa biz belki Bosna Hersek'te bir yerde dururduk ve devam etmezdik ve bu inisiyatif ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, gayreti en önemli e, katkısı oluyor bu projesinin e, gerçekleştirilmesi açısından. Ben e, Bosna Hersek ile Türkiye arasında açık sorunların bulunmadığını ve e, ilişkilerimizi aslında herkese güzel bir örnek e, olmalı ve herkes iyi bir örnek almalı bizim ilişkilerimizden dolayı. Tabii ki e, öncelikle ehliyetlerin tanıması konusunda e, önemli bir noktalardan biridir. Ben Sayın Cumhurbaşkanı gerçekten e, biz e, bu yaşadığımız dünyada, e, bu zor bir dünyada, Türkiye zor bir pandemi dönemi geçse bile bizlere yardım ettiği için aşı temini konusunda son derece müteşekkirim. Ve maalesef bu global sistemlerin yüzünden biz maalesef Bosna Hersek'te bu aşıları daha şimdiye kadar temin edemedik. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bu sorunlarla beraber aslında bizim dostlarımız var burada. Ve Türkiye ile birlikte Slovenya'nın en büyük aşı e, temin eden ülkelerdir. Ben e, burada bugün şunu söylemek istiyorum. Tabii ki burada e, şunu söylemek istiyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a büyük bir say, saygı duymak istiyorum ve burada göstermek istiyorum. Büyük bir lider ve sadece Bosna Hersek'e değil, Batı Balkanlara değil, e, özellikle bizim bölgemizde Batı Balkanlarda barışı sağlanması konusunda son derece önemlidir. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın endişeleri gerçekten biz aslında nasıl davranmamız gerektiğini e, en güzel örneği olmalı. Hiç kimse hiç kimseden rahatsız olmamalı. Hiç herkes birbirine yardım etmeli konusunda biz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan burada öğrenmiş olduk. Ben burada gerçekten bunu açık bir şekilde burada söylemek istiyordum. Ben buradan giderken e, şunu söylemek istiyorum. E, Bosna Hersek bulunan bütün milletlerin, ben benim de ait olduğum Sırp milletine e, büyük bir sevgi ile birlikte e, gitmiş olacağım buradan. Ve bundan dolayı müteşekkirim. Tabii ki bazı sorunlar vardır. Biz Bosna Hersek'te son derece e, zor bir seçim sistemimiz vardır. O da Dayton.
e, Barış Antlaşması'yla ortaya çıkan bir sistemden dolayı Bosna Hersek hala e, uluslararası mekanizmalar tarafından yönetilen bir ülke ve biz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan aslında bizi cesaret vermesi konusunda dışarıdan müdahale olmadan iç, içimizde birlikte bu sorunları çözmemiz gerekiyor. İşte iyi yaşam için ve bu en güzel bir e, olaydır. Eğer Bosna Hersek'te yaşamayan biri olarak, bir yüksel temsilci olarak e, bunu belirleyecekse hiçbir zaman herkes mutlu olmayacak ve